Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz üzere Premium Oto Market'in ürünlerini tanıtacağım sizlere. Bu şekilde şöyle yapayım hepsini. Kadraja sığmıyor. Bunu nereye koyayım? Bunu da şöyle şuraya koyayım. Ben şimdi videonun şu buraya sağ kısmına veya sol kısmına koyarım detaylı resmini. Sette neler var neler yok. Hemen şimdilik size şöyle bir bütün olarak bir gösterelim. Daha sonradan videomuza geçeriz. Şöyle yapayım kamerayı. Bir dakika. Arkadaşlar bir tane böyle otosünger veriyorlar. Böyle bir tane mikrofiber bez. Şöyle iki tane beyaz sünger veriyorlar. Şunları alalım şöyle. Bir tane şöyle fırça veriyorlar. 4 tane trigger fıs fıs veriyorlar. Böyle arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Daha sonra arkadaşlar hemen başlayalım. Bu set arkadaşlar, bu sette eldiven yok bana gelen sette. Ben bunu çekilişten kazandığım için bunda eldiven yok. Onu da ben eldivenli sette tam olarak neler var onları da koyarım buraya. Haberiniz olsun. Bu arada 250 TL yerine 175 TL kargo dahil. Haberiniz olsun. Aşağı açıklamalar kısmına Instagram adresini, Trendyol'da da satış yapıyorlar. Trendyol'u da eklerim arkadaşlar. Hemen şimdi yavaş yavaş şöyle ürünlerin hepsini sağ tarafa alıyorum. Arkadaşlar eğer bunların denemesini istiyorsanız şöyle bunların denemesini yaparım. İstiyorsanız değil, yapacağım da zaten. İlk başta hemen torpido parlatıcıdan başlayalım. Torpido parlatıcı araç içerisindeki deri, vinil, plastik yüzeylerin temizliğinde ve bakımında kullanılır ve canlı parlaklık katar. Kullanılan yüzeylerde ilk günkü gibi doğal görünüm sağlar. Antistatik bir yapıya sahiptir. Bu sayede yüzeyde toz tutmuyor.
Daha sonra arkadaşlar şöyle çilek sakız kokumuz var. Koku var. Çilek sakız oto parfüm kullanıldığı ortamlarda hoş ferah bir koku bırakır. İçerdiği yoğun parfüm konsantrasyonu sayesinde uzun süre etkili taze ferah bir koku sağlar. Arkadaşlar kokusu böyle bol çilekli sakız oluyor ya, First falan. Onun gibi kokuyor. Çilekli sakızı çiğnediğinizde az çok tadını biliyorsunuz. Öyle güzel kokuyor. Daha sonra arkadaşlar motor temizleyicimiz var. Şöyle bu yazıların hepsini okumayayım. Çünkü böyle yarım saat olacak video. Böyle gösteriyorum. Motor temizleyici, motor blokları ve diğer aksamlarda biriken yağ ve kirleri alkali yapısı ile kolayca temizliyormuş. Böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Hemen daha sonra hızlı cilamız var. Bu şekilde. Daha sonra bu çok işe yarar. Jant temizleyici var. Şöyle kimyasal içermeyen bir yağ ve kir çözücüdür. Jant yüzeyinde biriken balata tozları, atıkları, bu atıklara birleştirilen yüzey jant yüzeyine yapışan çamur çelik jantlarda kullanılabiliyormuş. Bu da arkadaşlar lastik parlatıcısı. Bunların hepsinin uygulamasını size göstereceğim. Tek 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 video halinde. Böyle arkadaşlar. Bu da detaylı temizlik. Bunu birçok yerde plastik aksam, deri, otokaporta, halı, leke evde de kullanabilirsiniz bunu. Döşeme temizliğinde, tüm plastik aksamları temizliğinde, koltuk, oto döşeme, fayans, yüzey, yağ sökücü olarak adı üstünde çok amaçlı profesyonel detaylı temizleyici.
Bu da arkadaşlar fırçasız cilalı köpük. Bunun etiketini ben söktüm. Bu şekilde. Bunun da nasıl bir şey olduğunu tam buraya koyarım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bundan iki kapak döküyorsunuz. Cilalı hem de cilalı fırçasız köpük. Fırça değdirmeden oluyor. Haberiniz olsun. Fırça aracı çiziyor. Bunun için mikrofiber eldiven var. Daha sonra şöyle trigger fısfıslar var. İki tane. Şimdi bunlar temizleyiciler. Şimdi temizleyicilerin yanında ekstra gelenleri gösteriyorum. Şöyle bir fırça. Detaylandırma fırçası. Şöyle bir tane mikrofiber bez. Sünger. İlk başta da göstermiştim. Ama ilk başta video başladığında kadraja sığmadığı için hepsi. Bu da arkadaşlar oto süngeri. Bunlar jantları, jant değil de lastik yanaklarını geçebilirsiniz. İyidir. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar bu çok güzel kokuyor. Bunu ev kokusu olarak da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bunların arasından istediğiniz, denememi istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazın. Ve kampanyası var arkadaşlar. Bu set artı eldiven. Şöyle yapayım. Bakın. Böyle bu set artı eldiven 250 TL yerine eldivenli setin resmini de koyarım buraya. 250 TL yerine 175 TL kargo dahil. Haberiniz olsun. Aşağı sayfalarını bırakacağım. Instagram'dan WhatsApp iletişimi de bırakırım. Haberiniz olsun. Trendyol'da da satılıyor bunlar. Haberiniz olsun. Bu aralar kanalın abone sayısı arttı. 100 aboneyi geçtik. İnşallah bir an önce 1000 abone oluruz. Videolara like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bunlarla ilgili tüm detaylı bilgileri aşağıda açıklama kısmında vereceğim. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.